İzmir Azerbaycan Kültür ve Dayanışma Derneği ile Türkiye Azerbaycan Dernekleri Federasyonu, Azerbaycan'ın Ulu Önderi Haydar Aliyev'in ölüm yıldönümü dolayısıyla Karşıyaka'daki Haydar Aliyev Parkı'nda anma programı gerçekleştirdi. Törene Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Özcan Pehlivanoğlu, Zafer Partisi İzmir İl Başkanı Sinan Bezircilioğlu, İYİ Parti Karşıyaka İlçe Başkanı Yetkin Hafızoğlu, meclis üyeleri, siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Saygı duruşu ve Türkiye ile Azerbaycan milli marşlarının okunmasının ardından konuşmalar yapıldı. Programın sunuculuğunu üstlenen Roza İbadoğlu Kocamaz, Azerbaycan'ın ünlü şairlerinin şiirlerini seslendirerek törene duygusal ve renkli bir atmosfer kattı. Tören sonrası katılımcılar anma programına ilişkin değerlendirmelerini mikrofonlarımıza paylaştı.
Bugün İzmir'de İzmir Azerbaycanlılar Kültür ve Dayanışma Derneği'nin e, rahmetli Haydar Aliyev'i e, vefat yıl dönümünde anma töreninde birlikte olduk, beraber olduk. Onlar e, Azerbaycan Türkleri, biz Türkiye Türkleriyiz. Aramızda kardeşlik hukuku var. Aynı kanı taşıyoruz, soydaşız. Dilimiz bir, inancımız bir, tarihimiz, kültürümüz birlik beraberlik içerisinde. Onun için burada olmaktan dolayı çok mutluyum, memnunum Azerbaycanlı kardeşlerimizin arasında olmaktan dolayı. Tabii e, Azerbaycan dost ve kardeş bir ülke. Hatta e, çok e, hepimizin bildiği bir tabir var. E, iki devlet, tek millet. Gerçekten o noktadayız. Haydar Aliyev'in de e, bugünkü Azerbaycan'ın oluşmasında, hatta Karabağ'ın hürriyetine, istiklaline kavuşmasında e, çok büyük etkisi olduğunu e, düşünüyorum. Azerbaycan e, bizim Türkler açısından e, çok önemli bir ülke. Azerbaycan'a, Bakü'ye gittiğinizde sanki mi e, bir İzmir'e, bir İstanbul'a, bir Ankara'ya gitmişsiniz gibi bir izlenime e, kapılıyorsunuz. Ben İzmirliler için özel bir yaşadığımı anlatmak isterim Bakü'de. Havaalanında e, taksiye bindik. Takside giderken Bakü'ye, merkeze e, bizim e, nereden geldiğimizi sordu taksici. Türkiye'den geldik dedim. İşte konu futbola geldi, spora. Bize hangi takımı tutarsınız dedi. Biz de ya bize önemli değil, sen seyrediyor musun Türkiye'yi? Olur mu dedi, gece gündüz izliyorum ben Türkiye'yi. Ben dedi Altay'ı tutuyorum dedi. Yapma ya dedim. Nereden Altay'ı tutuyorsun dedim. E, ben dedi Altay'ı çok severim dedi. Altay bir Türk ismi dedi. İzmirliler için de bu bir anekdot. Bir de oraya gidince kendi kendime söz vermiştim. Orada rahmetli Haydar Aliyev'in de kabrini ziyaret ettiğim bir özel kabristanlık var. Azerbaycan tarihine dokunmuş büyük şahsiyetlerin yattığı bir kabristanlık.
Ve istedim ki orta öğretimde en azından her yıl on bir öğrencimizi Bakü'ye götürelim. Orada Azerbaycan'ı tanıtalım. Bu özel mezarlıkta yatan ve Türkiye'deki Türklük damarını, Türklük fikriyatını destekleyen şair, edebiyatçı, yazar, düşünür, siyaset adamlarını da onlarla tanıştırmış olalım. Bugün e, Türkiye'de e, biz e, Türklük şemsiyesi altında ne mutlu Türk'üm diyene diyerek yaşıyorsak, bunda Azerbaycan Türklerinin, Azerbaycan e, Türklerinin önemli şahsiyetlerinin çok büyük etkisi var. Onu da bilmek lazım. Azerbaycan'daki Türklüğü tanımak lazım. Azerbaycan'ı görmek lazım. Bir de Azerbaycan diasporasını, dünyanın neresine gidersem gideyim, Azerbaycan diasporasının çok böyle heyecanlı, aktif olduğunu gördüm. Bugün de burada yine Azerbaycan diasporası diyebileceğimiz arkadaşları görmek, onlarla birlikte beraber olmak bana büyük mutluluk verdi. Ben isterim ki dünyada bir Türk diasporası oluşsun ki böyle bir nüfusumuz var, büyük bir nüfusumuz var. Türkiye'de bir diaspora bakanlığı kurulsun. Bütün dünya Türkleri dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar birbirleriyle kaynaşsın isterim. Haydar Aliyev'i bugün burada İzmir'de Karşıyaka'da anmak bana bunları hatırlattı. İyi ki vardılar ki emaneti bizlere teslim ettiler. Biz de dünya Türklüğünü, Türkiye Türklüğünü yaşatmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Onların mücadelesine layık olmaya çalışacağız. Gerçekten Azerbaycan Türklüğünü ve Azerbaycan'ın Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna katkısından başlayarak bugüne kadar etkisi saymakla bitmez. Bütün Azerbaycan'a teşekkür ediyorum. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye, yaşasın kardeşliğimiz diyorum.
Haydar Aliyev tabii ki Azerbaycan Türklüğü'nün önderlerinden, büyüklerinden, bugünkü Azerbaycan'ın, bu güçlü, kuvvetli Azerbaycan'ın temelini atan çok değerli bir devlet adamı, devlet büyüğü, bir Türk büyüğü. Ölümünün yirmi ikinci sene devriyesinde kendisini minnetle ve hasretle anıyoruz. Azerbaycan'a, Azerbaycan Türklüğüne, Türk dünyasına yapmış olduğu katkılarından dolayı kendisine minnettarız. Kendisi gerçekten yeri doldurulamayacak bir liderdi. Ee, ülkesine çok büyük faydaları oldu, Türk dünyasına çok büyük faydaları oldu. Kendisine rahmetle, minnetle anıyoruz. Bu vesileyle Mehmet Emin Resulzade, Cumhur, Azerbaycan Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Ebulfeyz Elçi Bey ve Kafkas İslam Ordusu Komutanı Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Paşa'yı da rahmetle ve minnetle anıyoruz. Her biri Türk dünyasına, Türklüğe büyük hizmetleri oldu. E, yattıkları yer nur içinde dolsun, mekanları cennet olsun. Hizmetleri için minnettarız, teşekkür ediyoruz.
Bugün Azerbaycan'ın umumi lideri Haydar Aliyev'in ölüm yıl dönümü münasebetine burada toplanmış bulunmaktayız. Haydar Aliyev dediğim gibi Azerbaycan değil, Türk, Türk dünyasının lideridir. Unutulmaz lideri, asrın lideri. Onun için ne kadar e, yaşatsak içimize o kadar e, biz mutlu oluyoruz. Çünkü Azerbaycan deyince Azerbaycan'la Türkiye arasında hiçbir biz şey bulamıyoruz. İki devlet, bir millet, dini bir, dili bir, ırkımız bir, iki, iki bir canız biz. Her şeyden önce bir canız. Onun için ben bugünkü bu etkinliğe katılan bütün herkese teşekkür ediyorum.
Ümummilli liderimiz Heydər Əliyevi sayğı və sevgi ilə anırıq. Onun bir millət, iki dövlət şüarına biz biz də qoşularaq, e, dahi şairimiz Bəxtiyar Vahabzadənin də misralarında dediyi kimi, bir ananın iki oğlu, bir ağacın iki qolu. O da ulu, bu da ulu. Azərbaycan, Türkiyə. Var olsun birliyimiz, var olsun qardaşlığımız. Sağ olun.